Merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim neydi?
Birsen Türkoğlu.
Birsen Hanım, ne ameliyat olacaksınız?
Kalça protezi.
Hangi taraftan?
Sağ taraf.
Sağ taraf. Ne sebeple olacaksınız bu ameliyatı?
Avasküler nekroz sebebiyle olacağım, evet.
Sebebiyle olacaksınız. Bir yürüyüşünüzü görelim ameliyat öncesi.
Tabii.
Kaç gün oldu?
15 gün oldu.
Nasıl geçti süreç? Memnun musunuz?
Memnunum, çok rahattım.
Çok iyi. Herhangi bir değnek koltuk kullanıyor musunuz?
Bugün bıraktım.
15 gün boyunca değnek kullandınız.
Evet.
15. gün değnekleri şu an bıraktık.
Bugün yok, bıraktım.
Bir yürüyüşünüzü görelim.
Tamam.
Bu ilk değneksiz yürüyüşünüz.
Evet.
Bir de diğer tarafa doğru yürüyelim. Ne kadar oldu ameliyat olalı?
1,5 ay oldu.
1,5 ay oldu. Nasıl geçti süreç? Nasılsınız şu anda?
Çok iyiyim. Egzersizlerimi yapıyorum. Daha da iyi oldu.
Çok iyi. Bir yürüyüşünüzü görelim.
Tabii.